Arkamda bazı tablolar görünüyor ama önden göreceğiz biz. Sevgili Abdülkadir Göğüş'ün kendisine, evde kendisine ayırdığı atölye köşesindeyiz. Şimdi o harika sulu boya resimlerinden birini de yapmak başla ve sanıyorum önce ne yapıyoruz Abdülkadir Bey? Bir zemin mi hazırlıyoruz?
Önce suyla bir geçiyorum, şöyle ıslıyorum.
Su.
Su, su. Ondan sonra daha sonra yoğun olarak çalışacağım yerleri daha sonra sulandıracağım. İlk önce bu gökyüzünü, dağları falanları bir suyla ısladıktan sonra, evet, fırçayla ıslandı.
Şu anda burası bir suyla, fırçayla ıslattınız.
Şimdi arkasından boyayla geçmeye başlıyorum.
Evet, boya girdi. Mavi, gökyüzü geldi.
Evet, evet, evet. Şimdi tabii ben gökyüzündeki renklere çok şöyle şey yapayım.
Evet. Şöyle şuradan alayım. Evet, lütfen siz devam edin, rahat olun.
Evet. Şimdi tabii gökyüzündeki renklere ben çok meraklı olan bir insanım. Burayı renk geçişleriyle şey yapacağız.
Evet, mavi varken şimdi sarı da görüyorum.
Evet, evet, sarı da şey olacak.
Evet.
Bunun altına bir şöyle bir kırmızı atacağım.
Kırmızı da geliyor.
Evet, evet.
Oo. Orada dağ mı var?
Burada şurada dağ olacak. Bu dağ ben yine karlı bir dağ olacak.
O
Bunu kış resmi olarak düşünelim. Kış resmi olarak çalışacağım.
bir kış geliyor.
Kış geliyor. Şimdi fakat renkli bir kış olacak bu, daha doğrusu. Akşama doğru bir hava akşama doğru olacak.
Akşama doğru. O kızıllık oradan geldi yani.
Evet, kızıllık oradan geldi. Yine şu dağın da üzerinde ışık vurmuş olacak. Biraz sonra da gölgeyle falan çalışılacak.
Evet.
Bu şeyden sonra
Şimdi bunlar sizin köydeyken, çocukken hayalleriniz miydi?
evet.
Bir o kısmı izleyenler de dinlesin.
Şimdi aşağı yukarı ben 10 yaşı ile 18 yaşı arasındaki bir dönemde tamamen hayatım böyle kırlarda geçti. Dağların içerisinde geçti. O dağların içerisinde olduğum zaman, o kırlarda olduğum zaman koyun kuzu yayarken hep böyle bir hayal kurardım. Şu dağın resmini yapsam, şu derenin resmini yapsam, şu koyunların, keçilerin resmini yapsam diye hep böyle bir çocukluğum oldu, gençliğim oldu.
Yıllarca. Orada hiç kara kalem şu bu bir şey yok.
Yıllarca.
Çalışamıyorsunuz anladığım kadarıyla, değil mi?
Çalışamıyoruz. Tabii ama elime bir çöp geçtiği zaman nerede beyaz bir yer görsem ben orayı kazırdım. Oraya işte bir insan resmi yapardım, hayvan resmi yapardım, ev resmi yapardım.
Ha, hayal ederken bu arada biraz da yapma da var, resime dökme de var yani.
Tabii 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 tabii. Mesela benim o lise yıllarındaki yaptığım resimlerin çoğu hep böyle köy resimleriydi. Öğretmenimizin çok hoşuna giderdi. Hatta birkaç defa ben o köy resimlerini yaptığım resim derslerindeki yaptığım köy resimlerinin sonradan çalındığını gördüm. Başka arkadaşlardan filanların ondan sonra meğer alıp şey etmişler.
Bu çalınma derken duvara asılıyordu herhalde, değil mi? Sınıfın duvarlarına mı asılıyordu?
Yok, sınıfın duvarlarına asılmıyordu da öyle ki bazı arkadaşlar böyle ben yokken girerlermiş, ondan sonra içine alır giderlermiş. Ben gelirdim, resim yok. Kim aldı kim etti kim bilmiyorum. Daha sonra
Epeyce sanatsever varmış arkadaşlarınız arasında.
ya arkadaşlarım demek ki etkilenirlermiş. Yani ben onu çok sonradan şey yaptım.
<laughs> Çok güzel. <laughs>
Şimdi tabii tebessümle anıyorum. Hoş bir şey. Yani senin öyle bir resmine arkadaşlarının öyle göz dikmesi de aslında hoş bir duyguymuş yani. Şimdi yani evet.
Çok güzel. Çok güzel.
O anlarda yaşadık öyle bir şeyde.
Şimdi rahatça sarıyı hem dağ kesiminde hem gökyüzünde kullanıyorsunuz.
Evet. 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 Kullanıyoruz.
Bunlar hep zemin mi oluyor?
Bunlar resmin zemin oluyor. Daha sonra üzerinde ince ince işlenecek şeyler.
Ama şu anda kurumasını da bekleyeceğiz herhalde, değil mi?
Şimdi bu tabii kurumasını da bekleyeceğiz ama şimdi bu şeyi şöyle yapacağız. Bu evet, evet, evet.
İzleyenler de böylece öğreniyorlar. Bakın fazla geldi ya da yedirme anlamında mı bu?
Fazla fazla gelen fazla. Hem yediriyorsunuz hem fazlalıklar almış oluyorsunuz.
Evet, hafiften bir gökyüzü.
Şimdi evet, evet,
Altta ben kara kalemle bir dağı çizdiğinizi, bir de evleri çizdiğinizi görüyorum.
evet, evet, evet.
Genelde bu kadar mı bir hazırlık yapıyorsunuz?
Evet, o kadar. Yani önceden bu kadar yapıyorum, şey yapıyorum. Ondan sonra ince işlerine geçiyorum. Şimdi tabii ki burada fazlalıkları şeyle alıyorum.
Mesela evlere hiç dokunmadınız. Onlar ince ince çalışılacak mı?
Daha sonra ince ince çalışılacak onları. Yani bunlar tabii birçok birkaç tane fırça darbesiyle de şey yaparsınız da benim tekniğim birazcık şey oldu. Yani böyle daha ince çalışmaya, daha ayrıntılı çalışmaya, o oranın tam havasını yansıtan şeyler olsun diye.
Evet.
Şimdi evin kendi içerisinde detayları var. O detayları bir iki fırça darbesiyle belirtmek biraz zor oluyor. Şimdi ben buraya birkaç tane bulut atacağım.
Bunu ancak zemin ıslakken yapabilirsiniz. Başka türlü yapamazsınız.
Bulut atacağız. Bulutu da görelim.
Evet.
Bundan sonraki kısmını da siz bu resmin tamamlanmış halini bana gönderdiğiniz zaman ben yorumlara fotoğraf olarak koyacağım. Böylece merak edenler resim ne oldu, biz temelini gördük, başlangıcını gördük derlerse son halini de onlara fotoğraf olarak göstereceğiz.
Evet, evet, evet. Tabii, tabii, tabii. Tabii, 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 tabii.
Onu da izleyenlere söyleyelim. Hani bize böyle gösterdi, sonra ne oldu merak ediyoruz diye düşünenlere, soranlara.
Tabii, tabii. Şimdi işte gördüğünüz gibi şuralara birkaç tane böyle yine şöyle bir şey dersiniz.
Evet. Harika.
Bu
Nasıl çıkıyor bakın. Evet, çok güzel.
evet, güzel, hoş bir şey. Ondan sonra şuradaki ayrıntılara tam koyun.
Biraz da ayrıntıyı çekelim.
Evet, evet, evet.
Ondan sonra sonlandıracağım videoyu. Ayrıntı için ne yaptınız? Nelere aldınız oradan? Siyah mı falan aldınız.
Bu koyu kahverengi şeyi. Şimdi bu dağların özellikle şeylerinde şimdi
Koyu kahverengi zirvelerinde.
zirvelerinde genellikle böyle kayalıklar falanlar olur. O
Bu çocuklukta çok seyrettiğiniz için herhangi bir şeyi önünüze koyup da örnek almaya...
yok yok. Benim resimlerim hep kurgudur. Ama kurgu olmasına rağmen mutlaka o evleri, o dağları, o şeyleri Anadolu'nun her tarafında görürsünüz. Tamamen Anadolu'nun bir yaşantısıdır. Fakat acı olan şey şu, artık maalesef bu evlerin hiçbirisi kalmadı. Ama biz bu evlerde doğduk, büyüdük.
Evet,
Bu evlerde doğduk, büyüdük, bu evlerde yaşadık. Benim en çok da kendimi sorumlu hissettiğim şey şu, bu evleri biz ancak bu şekilde yaşatabiliriz. Başka türlü nasıl yaşatacağız? Çünkü artık hatıralarda kaldı.
ben o evleri bu arada bitmiş bir tablonuzdan gösteriyorum. İşte evler. Bir tane daha gösterelim şuradan, kış manzarası içinde. Bu şu anda yaptığınız tablo böyle bir tablo olacak değil mi? Şu anda gösterdiğim gibi bir tablo olacak.
Evet, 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 evet. Onun gibi bir tablo olacak.
Kış tablosu olacak.
Kış tablosu olacak.
İçinde kaybolmamak mümkün değil. Harika. Bir de şurada dağı çok güzeldi. Bir de onu izleyenlere gösterelim. Bakar mısınız şu tabloya? Dağlar.
Altta keçiler. Neden keçiler?
Keçi bana özgürlüğün sembolü olarak gelir.
<laughs> Özgürlüğün sembolü.
Onlar başına, özgürlüğün sembolüdür.
Çok güzel.
Başına buyruktur. Onlar en kimsenin kolay kolay cesaret edemediği şeylerin en tazesine, en güzeline uzanırlar. Mutlaka orayı şey yaparlar.
Ha, güzel. En tazeye de.
Evet, en tazesine, en güzel. Onun için keçi sütü çok değerlidir. Öyle keçi sütleri biliyorsunuz dondurmada en makbul olan keçiden yapılan dondurmadır.
Evet.
Peyniri çok değerlidir, çok kıymetlidir.
Evet.
Onun için keçi benim, yani keçi eti bile en makbul etlerden bir tanesidir. Bir de o keçi yavrularını, oğlakları falanları görseniz inanılmaz derecede sevimli ve hoş hayvanlardır yani.
Evet, çok güzel. Bu tabloları da bu arada siz keçileri anlatırken geçmiş olduk, anlatmış olduk. Bakalım elinizdeki tablo ne duruma geldi? Evet, bakın o da dağları şekillenmeye başladı.
Evet.
Evet, bundan sonrasını biraz meraklandıracağız izleyenleri ama şöyle biraz dağda çıksın. Evet. Harika. Şimdi aslında sizi böyle yaparken görünce ya ne kadar kolay diye herkesin düşündüğünü de tahmin ediyorum. <laughs>
Ben de bu kadar kolay atabilmek için aşağı yukarı 30-40 yılımı verdim bu işe.
O arkada 30-40 yıl olunca <laughs> ama yeni başlayanlara da bir şöyle motivasyon olsun, bir şeyler söyleyelim.
Evet, evet olunca çok rahat atıyorsunuz. Korkusuz atıyorsunuz yani en azından. Şunu söyleyeyim, hiç kimse birdenbire mükemmel olmuyor.
Güzel.
Mutlaka %1 yeteneğiniz olsa üzerine %99 çalışmayı koyarsanız çok mükemmel bir seviyeye gelebilirsiniz.
Önce çalışmak değil mi?
Önce çalışmak.
Heves etmek, çalışmak, çalışmak.
Evet, çalışmak, çalışmak. Şimdi bunu ben kendi hayatımda çok daha somut olarak görebiliyorum. Ne zaman ki böyle birazcık bazı nedenlerden dolayı ara verdiğim zaman kendimde ciddi bir gerileme görüyorum. Ve ciddi bir şekilde de resimlerinde sıkıntı olmaya başlıyor. Onun 30, 40 yıl diyorsunuz, geride ara verdiğimde hemen gerileme oluyor.
30 yıl diyorsunuz, 40 yıl diyorsunuz geride ama ara verdiniz mi? Ya o zaman
Bu resim işi tamam bir meleke işidir, bilgi işidir, birikim işidir. İnsansın, bazı şeyleri ara verdiğin zaman kaybediyorsunuz. Onun için ara vermeden çalışacaksın, çalışacaksın, çalışacaksın. Bunun başka şeyi yoktur.
sonra bakın son derece kısa bir sürede böylesi güzel bir gökyüzü ve böylesi güzel bir dağ çıkıverdi.
Evet, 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 evet,
Daha aşağıdaki evlere girmedik.
evet.
Ama bir kez daha söyleyeyim, bu tablonun bitmiş hali.
Bu söyleşiden sonra zaten bir süre sonra bitecek.
Evet, evet, evet.
Bittiği zaman yorumlara bu tablonun bitmiş halini koyacağız ama şu mavi saplantıyı yaptınız. Bir onun da şekillenmesini çekeyim, ondan sonra sonuçlandıralım videoyu.
Tamam. Bu arkada kalmış oluyor. Ondan dolayı kar resmi olacak. Tabii kar şey olunca arkada mavilik.
Karı yapmak için önce bir mavi koydunuz zeminine, öyle mi?
Evet, evet. Yani şimdi bu zaten bu bittikten sonra bunun şeyi hemen ortaya çıkacak. Burada zaten ışık olarak tamamen şu arkadaki şu dağ olacak. Şu önler güneşin vurmadığı bir maviliğin olduğu ve arada evlerin olduğu bir şey olacak. Şimdi tabii buraya ben birazcık daha kuruduktan sonra doğadaki ağaçlardan, fidanlardan, kayalıklardan bazı şeyler koyacağım. Bu böylece
Bir güzel bir kış tablosu olacak.
kış tablosu olacağını umuyorum. Çünkü sulu boya da risklidir her zaman. Çok hızlı düşünmek gerekiyor, doğru düşünmek gerekiyor. Kararlarınız doğru ve hızlı olduğu zaman ortaya çok güzel sonuçlar elde edersiniz. İnanın benim en güzel sulu boyalarım yarım saat içerisinde yapılan sulu boyalardır. Onlar, evet.
Az sonra bitecek o zaman bu.
Yani inanın ondan sonra şuna tamamen böyle konsantre olduğunuz zaman yarım saatte biter bu resim.
<laughs> Güzel olacaksa. <laughs> Muhteşem.
Evet.
Emeklerinize sağlık, elinize sağlık diyorum.
Sağ olun.
Çok hoş da bir sohbet oldu. Sağ olun.
Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun.